Fiyatlar aracına göre normalde değişiyor ama genelde 600-900 arasında fiyatlarımız var. Marketlerden daha ucuz fiyatlara veriyoruz. SUV tarzı araçlar 1000 liraya kadar çıkabiliyor ama normal binek sedan tarzı araçlar 600-900 arasında.
Yılbaşı fiyatlarımız 2 gece 3 gece paket satış halindedir. Yılbaşı galası dahil ve yılbaşı aktivitesi dahil 2 gece 3 gece şeklinde dediğim gibi 8.000 TL ile 10.000 TL arası değişiyor. Kişi başı fiyattır bu. Doluluk oranlarımız da şu an %50'lere yaklaştı. Bu kar ve kayak sezonu zaten açıldı sayılır. Böyle devam ederse %80'lere geçer. Şimdi geçtiğimiz yıllara göre tabii beklentimiz çok yüksek. Malumunuz daha önce de belirttiğim üzere geçen yıl biraz kayak sezonunda gecikmeler oldu. Ocak ayının ortasında kar yağdı. Beklentimiz yüksek. Özellikle yerli misafir zaten hasret kaldı kayak yapmaya. Uludağ yerli pazardır. İç pazar daha yoğunlukla. Dış pazara gelince de Orta Doğu'dan ve BDT pazarı dediğimiz Rusya tarafından gelen misafirler gelir. Onlardan da beklentimiz var. Otellerin çoğu zaten hazırlıklarını yaptı, bitirdi. Yani önümüzdeki hafta yani 18 Aralık itibariyle tesislerin çoğu açılmış olur.
%30, %40 civarında otellerimiz aktif, şu an açık. Bu yılki beklentimiz bizim, biz şu an bir geçmişte de bir yaklaşık bir hafta 10 gün önce yine ciddi bir kar yağdı. Ama işte ülkemizdeki bu şiddetli lodos karı bırakın büyük bir zarar da vermiş oldu. Şu an Uludağ'da aşağı yukarı nereden baksanız 30 santim civarında bir kar var.
1980'li yılları bize hatırlatıyor. Benim sporculuğum, aktif yarışçılığım 80'li yıllarda Uludağ'da geçmekteydi. Şu an bize sezon akışı onu andırıyor. Beklentimiz büyük. Kayak öğretmenleri olarak hazırız. Esnaf olarak da aynı zamanda hazırız. Çünkü geçen yıl biliyorsunuz malum kar yoktu ülkemizde. Ocağın 28'inde bir kar yağdı. 5 gün sonra falan talihsiz bir ülke nezdinde deprem olayı hepimizi üzdü. Ondan önce yine 2 yıl pandemi bütün dünyada olduğu gibi ama bu yıl beklenti şu an biraz önce de bahsettiğim gibi yüksek derecede. Sanırım bu hafta anlamında biz artık şu an start vermiş durumdayız. Kış turizmi tatilcileri, kış turizmini canlandıran kitle şu an neredeyse Uludağ'a gelmek üzere ve şu an mevcut bulunmaktalar. Bizim için de eğitmenler olarak da çok hazırlıklıyız. Evet, yani ülkemizdeki ekonomi şartları da çok aman aman yüksek diyemeyeceğiz ama bir de karşımızdaki insanın yerine kendimizi koyduğumuzda çok da alt bir rakam düşünülecek bir durumda değil. Ders fiyatlarını şöyle yaptık. Özel derslerimiz 2 milyon. Ama eğitmenlerle ve yönetimle konuştuk. Biz bunları biraz daha geri çekeceğiz. Kayak ekipmanları günlük olarak şu an 600 TL civarında. Yani gün boyunca size ait oluyor. Kıyafet kiralama 400 TL civarında alt üst olarak. Yani burada nerede baksanız günlük kayakla, kıyafetle ve eğitmenle yaklaşık 4-5 bin lirayı bulabiliyor.